Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 10 Ekim 2023 Salı gününün Süper Loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de her hafta Salı, Perşembe ve Pazar günleri saat 21.30'dan sonra anında Süper Loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilir ve bu sayede bizlere destek olabilirsiniz. Şanslı alt adet numaramızı küçükten büyüğe sizlere aktaralım. 6, 20, 24, 26, 27, 43 bunlar bizim 10 Ekim 2023 tarihli Süper Loto'daki şanslı numaralarımız. Eğer bu numaralardan 2, 3, 4, 5 ve 6 bilirseniz bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğünün ikramiye kazanabilirsiniz. Süper Loto oyunu kolon bedeli 10 liradır. İster Milli Piyango'dan bayilerinin isterseniz Milli Piyango'nun internet sitesi uygulaması üstünden oynayabilir. Kazandığınız ikramiyeleri buralardan kontrol edebilirsiniz. Görüyorsunuz 1 ile 10 arasından 1 numara çıkmış. 10-20 arasından numara yok. 20-30 arasından tam 4 tane numara çıkmış. 30-40 arasından numara yok. 40-50 arasından 1 numara, 50-60 arasından numara çıkmamış. Bu şekilde dağılım olmuş. Yani 20-30 arasından 4 numaranın çıkmasıyla tüm grafik yani tüm toplamı burada gerçekleşmiş. Süper Loto oyunu oynamakta basit. 1'den 60'a kadar 6 tane numara işaretliyorsunuz. Kendiniz oynayabildiğiniz gibi makineyi de oynatabilirsiniz. Yarın saat 20'de şans topu var. 21.30'da Çılgın Sayısal Loto. Perşembe 21.30'da tekrardan Süper Loto çekiliş sonucuyla karşınızda olup tüm numaraları sizlere teker teker yine izah edeceğiz. Bu bilgilendirmeyi de sizlere sağlamış olalım. Umarım 10 Ekim 2023 Salı günkü Süper Loto oyunda istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.